<laughs> Merhaba.
<laughs> Merhaba, bye bye.
Bye bye.
Bye. Defne Miray'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün yeni bir deneyle karşınızdayız değil mi kızım? Ha bunun içine dök bakın bunu. Dök, dök şöyle, dök. Evet, dök kızım.
Ba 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 ba.
Dök kızım, evet. Dök, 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 dök. Yeter mi bu?
Bir dakika.
Yeter mi bu? Bak, bak.
Tamam.
Bak kızım, tamam mı? Bu bir şimdi bitti. Dur. Şimdi buna su ekleyeceğiz. Suyumuz burada bak. Çok olmamış.
<laughs> Karıştır bakalım.
Anne baba.
Bak bak kızım bak.
Baba baba.
Bak çok sert oldu bu. Al sen de karıştır kızım. Wow. Al, al karıştır sen. Ben biraz su ekleyeyim. Karıştır kızım. Karıştır karıştır. Evet. Evet. Böyle yap. Ben hemen karıştırayım bunu. Hadi karıştır kızım sen.
<laughs>
Evet çok sert oldu bu ya.
Hadi bakalım. Karıştır anneciğim.
Karıştır kızım. Karıştırıyoruz.
Ha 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 ha.
Evet. Evet.
Mama mama.
Mam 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 bak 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 mam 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 bak mam mam mam. Öyle şey yapma, içini karıştır içini. Karıştır kızım.
Karıştır anneciğim, sen de yardım et babana.
Karıştır evet.
Babası şimdi ona birden dokununca sertleşiyor. Yavaş yavaş karıştırman lazım. Yaptığımız şeyin adı oblek.
Evet. Oblekimizi yapıyoruz şu anda.
Ay ben de çok merak ettim.
Evet.
Az geldiyse biraz daha mısırını koyabilirsin. Mısır nişastası değil mi?
Mısır nişastası ekliyoruz şimdi.
Nişasta.
Değil mi kızım?
Hı. Defneciğim.
Ba baba.
Baban mı yapıyor?
Dur böyle dur.
Ba mama.
Çok mu sulu oldu sanki?
Ba baba.
Bir de ben bakayım. Hmm. Ha. Wow. Bunu karıştıramamışız. Dur bakalım. Şöyle şöyle karıştıralım.
Evet. Dur kızım karıştırayım ben.
Evet babası, şöyle biraz karıştıralım çünkü dibine yapışmış bu. Evet. Hmm. Evet.
Ne?
Anneciğim.
Baba.
Evet, karıştırıyoruz anneciğim.
Karıştırdık.
Evet. Evet, bu az olmuş babası.
Ekleyeyim mi?
Biraz daha koymamız lazım. Suyu çok gitmiş. Koy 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 sen, ben karıştırayım o zaman şöyle. Tamam. Ay suya değdiği an taş gibi oluyor. Hmm, bunu böyle eritmemiz lazım.
Hmm.
Evet.
Hmm.
Hmm, Defne de bize yardım ediyor. Hmm.
Kızım olmasa yapamayacağız bunu ya.
Evet ya. Karıştıralım.
Çok.
<laughs> Yine cıvık oldu. Dök bakalım babası. Allah Allah. Yapamadık ya bir türlü. Tamam dur. <laughs> Ay parmaklarım. Ha. Hmm. Evet. Oy. <laughs> Ne yapıyorsunuz?
Dur kızım.
Bekleyin. Evet az kaldı az kaldı. Yapıyoruz yapıyoruz yapıyoruz. Hmm.
Evet yapıyoruz.
Uy, dibine yapıştı ya.
Dur dur. Defneciğim dışına dökeceksin kızım.
Defne buraya. <laughs> Gel anneciğim içine yap. <laughs> Defneciğim. Ha. Hmm. Evet.
Dök Defne Miray içine. İçine dök kızım. Buraya dök. Dök buraya. Dök buraya. Yanlış yere döküyorsun.
<laughs> Annem halıya gidiyor. Defneciğim halıya gidiyor. Gel buraya, halı kirlendi. Hı.
Şimdi kıvamına geliyor.
İnşallah. <laughs> Hiç kıvamamış gibi değil. Ay.
Evet kızım. Tamam. Evet arkadaşlar, şu anda sertleşti.
Bakın böyle yapamıyoruz.
Deneyimiz sertleşti ama elimize aldığımız zaman geri bakın cıvık cıvık dökülüyor.
Ha.
Ama alırken zorlanıyoruz. Hızlıca yaptığın zaman mesela
Yumrukla bakayım babası bir.
şu an çok sert duruyor ama elini böyle yavaşça bıraktığın zaman içine kaçıyor.
<laughs>
Bataklık gibi bir şey oldu. Şunu alsana.
Eline şöyle bir al kaldır bakayım yukarıya. Çok zor alınıyor değil mi? Hadi.
Alıyoruz ama
Su gibi akıyor. <laughs>
su gibi akıyor.
Defne sen de dokunmak ister misin? Sevmedin mi? Hmm. Bak baban nasıl oynuyor. <laughs>
Alamıyorum ki. Çok sert ama kaldırdığımız zaman
Babanın çok hoşuna gitti. Su gibi.
şekil ha. Elini attığın zaman
Bir daha kaldır babası.
bak tabak kalkacak neredeyse ama
Bir daha kaldırır mısın? Hadi bakalım.
bakın elimde eriyor. Hatta şöyle yapayım. Bak.
Görüldüğü gibi. Alacak mı kızım sen de? Aa.
<laughs>
Bak tut hadi, tut tabağı, tut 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 tut. <laughs>
Kaldır bakalım Defnoş kaşığını. Dök bakalım anneciğim.
Dök onu, ben doldurayım. Dök.
Wow.
Düz tut şimdi. Düz tut kızım. Düz tut. Buraya tut, buraya. Dolduralım onu. Tut. Tut. Tut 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 tut. Altına tut.
Malzemelerimizi söylemedin.
Malzememiz ılık su ve mısır nişastası. Çok değişik bir şey ya. Şu suyun içinde şu an tepside çok sert ama eline aldığın zaman bakın. Hiçbir sıkmıyorum yani.
Denesinler mi? Denesinler mi?
Vallahi oyun oynamak için birebir. Aferin kızım. Bakın.
<laughs>
Şu an yani sıkmıyorum. Bakın. Şu şekilde göstereyim. Bakın.
Bakın çocuklar. <laughs>
Kendi kendine eriyor. Elini attığın zaman
Sen de yap.
elini attığın zaman çok zor batıyor. Ama
Yavaşça koy bakalım.
hemen
Elini yavaş koy bakalım içine.
dur bir saniye kızım bak. Bir saniye bak.
Wow, ne güzel giriyor. Bir de hızlı koy bakalım çıkart da.
Gitmiyor, sonradan gidiyor.
Evet, sonradan gidiyor. Hadi bay bay yapacak mı? Bye de. Defne eli pislendi diye düşünüyor şu an. Elini yıkatmak istiyor.
Evet. Bak.
Hmm.
Çok enteresan bir şeymiş bu ya.
Ne diyorduk bir de? Videoyu <laughs> kapatacağız.
Arkadaşlar
Evet.
kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.
Biraz heyecanlı <laughs> söyleyelim.
Bu video, videoların devamı için Defne Miray Hanım için kanalımı beğenip abone olursanız seviniriz. Değil mi kızım?
Hadi bye.
Bye de, hadi kapat gidelim hadi. Bay bay et gidelim hadi kızım.
Hadi kapatalım anneciğim. Bay bay.
Bye. Oynayalım mı?
Oynamak istiyor Defnoş.
Hadi elini yıkayalım o zaman. Kalk. Hadi bay bay et de elini yıkayalım hadi. Bye.
Mm-mm.
Bye.
Tamam tamam, bay bay yapma, oyna sen. Babası sen bay bay yap, kapatalım o zaman.
Bye.
<laughs> Topluca al öyle ya.
Şey yapayım.
Aynen.
Bye.
<laughs>
Bye bye diyecek mi kızım? Hadi bay bay de. <laughs> Kızım da deney yapıyor. Al bunu koy ona.
Evet.
Al.
Kaşığı çıkar anneciğim. Kaşığı çıkar kızım. Defne. Defne kaşığı çıkar. Oy.
Bak.
<laughs> Akıyor mu? Hmm.